Bayrağım, semaya yazdığımsın, gökyüzüne çizdiğimsin, dağlara diktiğimsin, Türk'ümün asil bayrağı. Ülkemin gururusun, gözümün nurusun sen. Kızıl goncaların arkadaşı bayrağım. Şehidimin örtüsüsün, mutluluğun köprüsüsün, sonsuza dek yüzün gülsün, benim şanlı al bayrağım. Düşman seni görse titrer, hür dağlarda aslan kükrer. Mehmet'im zirvede bekler, Atlas'tan güzel bayrağım. Atamın hediyesisin, vatanımın sevgisisin, gönlümün sultanısın, sevdiğim canım bayrağım. Kan kırmızı rengine, var mı senin dengine, ezelden beri emrine, vurgunum sana bayrağım. Seni gören saygı duyar, sonsuza dek bize uyar. Milletim aşkına yanar, ufukta dalgalan bayrağım. Ay yıldızım hep seninle, güneş doğar görüntünle, barış senle özgürlükte, afakın aşkı bayrağım. Gülhani kurban sana, destanına hayran sana, sevincin bak bayram bana, Türk'ün onuru bayrağım. Çok teşekkür ederim. Bize bu etkinliği veren Sayın Başkanım, Kıydaş'ı biraz tık üzeri götüren başkanıma bir alkış alalım inşallah.